Uzun zamandır gelmesini beklediğim bir yasaktı aslında. Çünkü hep başlıca bahanelerimiz arasındaydı maske çıkarmak için. Maske takmadan yolda yürürken bir polis çevirse daha şimdi sigara içmek için çıkardım der, cezadan yırtmaya çalışırdık. İlk sokağa çıkma yasakları başladığında da aynını yapmadık mı zaten? Gezmeye değil ekmek almaya çıktım deyince cezadan yırtmadık mı defalarca? Ben buna da karşıydım hep. Karşıydım çünkü evdeki ekmeği alıp dışarıya gezmeye çıkan birçok insan tanıdım bu süreçte. Tanıdıkça da göz göre göre yalan söyleyen bu kişilerden her geçen gün biraz daha soğudum. Kuralları çiğnemek zevk verirken insanlara başkalarının hakkını yedikleri gerçeğini umursamadılar hiç. En güzel yasaksa şimdi benim öz memleketimden geldi. Giresun Valiliğinden öyle güzel bir karar alındı ki ben ayakta alkışladım. Valilik il genelinde cadde, sokak, park ve bunun gibi kamuya açık tüm alanlarda bulaş riski oluşturduğu için yürüyüş esnasında sigara içmenin yasaklandığını açıkladı. İnsanların şu kısacık hayatlarında yasaklarla boğuşması elbette ki güzel bir şey değil. Ama siz bu yasakları koymadığınız zaman bu kısacık hayatlarını göz göre göre daha da kısaltmalarına göz yummuş oluyorsunuz. Herkes hastalığı defetmenin peşinde, maskesini takmış, yer yer sırf bu sebepten nefes almakta zorlanıyor. Fakat sağlık için o maskeyi ağzından yine de çıkartmıyor. Ama sen o kalabalığın içinde yürüyorsun, sırf sigara içeceksin diye kendin de dahil onlarca hatta yüzlerce kişiyi riske atıyorsun. Zaten toplum içinde özellikle de yolda yürürken sigara içmek sadece bulaş riski oluşturduğu için değil, kişilerin sağlıklı yaşam hakkını gasp ettiği için de yasaklanmalı. Hem de kalıcı olarak. Nasıl ki yıllar önce otobüs yolculuklarında sigara içmeyen adam yol boyunca işkence çekerdi ve otobüslerde sigara yasaklanınca insanlar bir oh çekti, bu da aynı şey. Ben hayatım boyunca içmediğim sigaranın pasif içicisi oldum hep. Ciğerlerim içmediğim sigaranın lekelerini taşıdı yıllarca. Pasif içici olmaktan. Sen bağımlı olabilirsin, bırakamıyor da olabilirsin ama ben senin o pis ciğerine çekip dışarı saldığın o pis nefesini, o leş gibi dumanı ciğerime çekmek zorunda değilim. Belki ben sana hesap sormam bunun için ama gün gelir o hesabı ilahi adalete vermek zorunda kalırsın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu vesileyle Giresun'umu bir sefer daha takdir ediyor ve bu kararda emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.